Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün neydi la bunların adı?
Minik jelibon.
Jelibon. Biz böyle diyoruz. Ee, bunları deneyeceğiz. Ben bayağı diyemiyorum yani. Çocukluğumuzda çok meşhurdu. Hatta böyle hava atmak falan için beş lira götürüp şöyle şunların büyüklerinden falan alanlar vardı. Böyle gıcıklar falan vardır çocukluğunuzda, değil mi?
Vardır. Zaten hala çocuğuz. Ama dur. İlk önce herkes rengini söyleyecek. Bu yeşil.
Yeşil.
Ara, araması da yeşil elma aromalı.
Sarı. Sarı limon aromalı.
Sarı limon arabalı.
O zaman herkes açsın.
Durun, ilk ben deneyeyim.
Hayır, hepimiz aynı.
Kanalın sahibi benim ya, ilk ben deneyeyim.
Hepimiz aynı anda.
Dur, ilk ben de... Sıra sıra yapalım, sonra daha güzel şey oluyor lezzeti.
Açamadık. Aa.
Ben astım astım koştum ya.
Aslım haliyle sırf annemlere söylemek için koştu.
Ben açtım. Ben açtım.
Ben tam bir N P C'yim arkadaşlar.
Herkes dursun. Birbirimizi bekleyelim.
Açtım ama nasıl açtım? Lan ben senin.
Aga ya. <laughs>
<laughs> Açtı ama şeffaf jelatini kalmış. Aç şunu. Ay.
Berat. Bıçağı en yakın sensin, git şuradan bıçak getir.
Açtım. Çok şükür elhamdülillah.
<laughs> Ben oradan fazla açtım ben.
Çok şükür.
Bir yerden sonra açamıyorum.
Bıçak geliyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar elhamdülillah açtım.
Bıçak geliyor. Bok geliyor.
Aa, suyu da elime damladı. Açamayan.
Bıçakla açtım.
Ver Berat açayım ben.
<laughs> Ya ben bıçakladım onu.
Bıçak yanımızda bulunsun. Mevzu
Tamam.
Bıçakladım.
falan çıkarsa ben giderim.
Bıçakladım.
Bıçak yanımızda bulunsun.
Gözünden suyu çıktı. <laughs>
Evet arkadaşlar, ilk ben deniyorum.
Orada. Hayır, hepimiz aynı anda yarış.
Hayır, o zaman ilk sen dene. Seninki farklı.
Hmm.
Böyle sık. Sık ağzına doğru.
Hayır ya. Yalıyorum.
Nasıl? Puanla.
on üzerinden sekiz buçuk.
Aynı puanları vermek yok.
Ben daha yiyemedim.
on üzerinden ben dokuz veririm. Berat'ı bekliyoruz.
Ama bunun aroması daha güzeldi.
La bu <laughs> bu şeyi yapıyor. Şunun içindeki şu sarı şeyi bıçağı saplıyor. Bu katil oldu.
On üzerinden on.
Allah oğlum bir gel.
Benimki bence
Evet.
On üzerinden on.
sizinkinden daha güzel. Fikrimi değiştiriyorum. on üzerinden dokuz buçuk.
Ben de dokuz verdim. Berat da on verdi.
On.
Şimdi tekleme yarışı yapıyoruz.
Ama ben bunu tekleyemem ki.
Bir tane sıkacaksın. Üçümüz aynı anda. Gelin kameraya. Kameraya gelin.
Berat gel kameraya.
Kardeşim bu çıkmıyor.
Bir, iki.
Dur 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 dur.
Lan bu çıkmıyor.
Ver açalım şunun içini bir.
<laughs>
Neyini çıkartamadıysa.
Fakirim ya. Şeyini alıyorum.
Oğlum ben kameradan ruj sürmüş gibi gözüküyorum lan.
Efekt.
Ay. Efekt seçmiş. Efekt A. Efes. Efekt seçmiş Efe abin. Yedin mi lan?
Bir, iki, üç.
<laughs>
Bitti.
Asla çıkartamıyorum.
Sıkacaksın alttan. Sık alttan. Ağzına ben çıkarayım mı? Oha! Çok pürüzsüz yaptı. Arkadaşlar bu arada kanala yeni edit yükledim.
Ve geri kalıyor. Ee.
Evet.
Bunlar varken başımdan kalkmadılar şu ekmeği Allah. Nimeti videoya reklam ettik. Bunlar başımdan
Deniyorum. Gerçek tadını deniyorum. Isıracağım.
ısır, dişlerinden mi tad alıyor, dilinden tad alıyor? Bunun beyni yok.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ama bir tane adamın
Güzel.
Arkadaşlar yedikten sonra içi böyle kaldı.
gerçek yok.
Boş bir bardak. Bir de Berat şuraya şuraya. Tamam. Bu benim götüm.
Ben bir şey anlatmak. Ben dur, ben bir şey anlatmak istiyorum. Markete gittik, bunlardan alıyorduk. Sonra bir tane aldım. Aa bu şeffafmış dedim. Ondan sonra bir sıktım, içini yemişler. Üstünü de jelatinlemişler. Kandırılıyorduk az kalsın.
<laughs> Ya.
<laughs>
Hmm, güzel yalnız ha benimki. As A S M R yapıyorum, çık.
Senin A S M R'niz.
Ben burada ekmek yiyorum.
Dur, dur, dur. Berat gel bir kameraya. Berat bir gel kameraya. Bizi alma. Zehra çık kameradan.
Hmm.
Fakirlik seviyem. Fakirlik seviyem. Yemin ediyorum bu ya. Yemin ediyorum bu ya. Fakirleri yanımıza almıyoruz. Sen git. <laughs> Şuna bak.
iki yüz lira mı aldım?
Ağzıma bir türlü çıkamadım. A S M R yapacaktım ben.
Ay götüm.
Hmm.
Aynen aynen.
Bak A S M R dediğim böyle olur bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Bugün Zehra'yı götünden s- <laughs>
Gözünden. Hmm. Öldürüyorum arkadaşlar. Fakirlik dersi.
Hı? Oh.
<laughs> Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ah.
Ah. Dur.
G S E.
Bak ne girişini yapacağım. Bu ciringe kızı TikTok'ta görmüşsünüz. Görmüşsünüzdür. Bu, bu girişi tüm YouTube tanıyor. Eh, selamlar. Biliyor musun o girişi?
Evet.
Ben ne diyecektim ya?
Seni var ya.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.
Bye bye.